Türk Silahlı Kuvvetlerimiz başta PKK, KCK, PYD, YPG, DAEŞ ve FETÖ terör örgütleri olmak üzere milli birlik ve beraberliğimiz ile bekamıza yönelen her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini yurt içinde ve sınır ötesinde terörü kaynağında yok etme anlayışıyla kesintisiz bir şekilde ve kararlılıkla sürdürmektedir. Bu kapsamda Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 87 terörist etkisiz hale getirilmiş. Böylelikle etkisiz hale getirilen terörist sayısı bu yıl içinde 1802'ye, 24 Temmuz 2015'ten bugüne kadar ise 39.145'e ulaşmıştır. Yine Irak'ın kuzeyinde başarıyla icra edilen Pençe Kilit Harekatı'nda bugüne kadar 630 terörist etkisiz hale getirilmiş, değişik çaplarda toplam 1373 silah ve 766.339 mühimmat ele geçirilmiş, 2460 mayın el yapımı patlayıcı tespit ve imha edilmiş, 771 mağara sığınak kullanılamaz hale getirilmiştir. Son olarak Pençe Kilit bölgesinde devam eden operasyonlar ve arama tarama faaliyetlerinde çok sayıda odası bulunan, odalar dahil derinliği 1 kilometre olan, tünel geçiş yerleri betonla güçlendirilmiş ve 3 ayrı giriş olan bir mağara tespit edilmiştir. Etkisiz hale getirilen iki teröristten birinin gri listede olduğu belirlenmiştir.